EGEHÜRBAKİŞ T V ekranlarında yayınlanmakta olan Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. otuz Ağustos Zafer Bayramı İzmir'de büyük bir coşkuyla kutlandı. Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen törenlere İzmir Valisi Yavuz Selim Köşker, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer de katıldı. Siyasi parti temsilcileri de kutlamalarda yer aldı. Şimdi kutlama görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyoruz. Programımıza üzücü bir haberle devam ediyoruz. Yaşar Holding'in Yönetim Kurulu Başkanı Selim Yaşar maalesef koronadan hayatını kaybetti. bin dokuz yüz elli altı yılında doğan Selim Yaşar evli ve üç çocuk babasıydı. doksanıncı İzmir Uluslararası Fuarı açıldı. İzmir Fuarı on iki Eylül tarihinde kapanacak. İzmir Fuarı'nın açılışı dolayısıyla ulaşımda aksaklıkların yaşanmaması ve vatandaşların rahat etmesi için İzmir Büyükşehir Belediyesi bir takım tedbirler aldı. Lütfen bu tedbirlere de uyalım. Balıkçılar vira bismillah dedi ve balık tezgahlarında siyasiler bir araya geldi. İzmir Büyükşehir Belediyesi balık halinde düzenlenen törene birçok siyasi partinin temsilcisi katıldı. İzmir dev bir organizasyona daha ev sahipliği yapacak. dokuz Eylül yarım maratonu beş Eylül tarihinde koşulacak. Çeşme kavunu tescillendi. Kendine has kokusu ve tadıyla ünlü olan Çeşme kavunu coğrafi işaretli ürünler arasına katıldı. Bodrum'da caz zamanı diyoruz. Uluslararası Bodrum Caz Festivali başladı. Yine bir kadına şiddet haberiyle sizlerle birlikteyiz. İzmir'de meydana gelen olayda bir kadın yüz defa bıçaklandı. İzmir'de uyuşturucu bağımlısı şahıs dini nikahla birlikte yaşadığı karısını bir yaşındaki bebeğinin yanında dövüp banyoya kilitleyerek defalarca bıçakladı. Yaralı kadın hastaneye kaldırılırken saldırgan şahıs ise gözaltına alındı. Aylan bebeği hatırladınız mı? O unutulmaz manzarayı. Ailesiyle Suriye'deki savaştan kaçıp daha iyi bir yaşam umuduyla çıktıkları yolculukta teknenin batması sonucu hayatını kaybeden üç yaşındaki Aylan bebek ölümünün altıncı yılında cansız bedenin bulunduğu Muğla'nın Bodrum ilçesinde anıldı. Sahile begonvil çiçekleriyle Aylan Baby yazıldı. Aynı Aylan bebeğin cansız bedenini sahile vurduğu gibi kıyıya uzanarak mültecilerin yaşadığı drama dikkat çekmeye çalıştı. Kuşadası limanına on altı ay sonra bir kruvazör gemi yanaştı. Yeni tip koronavirüs salgını dolayısıyla verilen aranın ardından Kuşadası Ege Port Limanı'na ilk kruvazör gemiyi ağırladı. Sabah saatlerinde limana yanaşan Bahama bayraklı gemi, çoğunun Rus vatandaşı dört yüz yolcu halk oyunları ekiplerince karşılandı. Bir sonraki programda tekrar sizlerle birlikte oluncaya kadar en güzel günler sizlerin olsun.